Japonya'dan tekrar Kore'ye geldik. Burada Kore'de iki liman yapacağız. Bir tanesinden şu gördüğünüz şu anda olan limandan Kunsan'dayız bu arada. Kore Kunsan. Şu eskavatörleri alacağız. İnşallah doğru telaffuz etmişimdir. Biz bunlara normal kepçe mepçe diyoruz yani. Ama eskavatör herhalde isimleri, gerçek isimleri. Bunları alacağız bir ambara. Şimdi zaten onu göstereceğim. Ondan sonra başka diğer ambarların da içlerine bu eskavatörlerden yerleştireceklermiş. Totalde 55-60 tane bunlardan alacağız. Oradan bir günlük bir yolumuz var. O gittiğimiz limanda da çubuk demir alacağız. Sonra Mısır, sonra Türkiye, Yunanistan, İtalya ve tekrar Türkiye ve ambarlar bitecek. Yükleme son hızıyla devam ediyor. Eskavatörler hala arkamda. Şu anda 5 numaralı ambarı bitirdiler. 4 numaralı ambara yükleme yapıyorlar. Zaten Japonya'da bildiğiniz gibi saç yüklemiştik. Onun kalan yerlerini şöyle göstereyim. Eskavatör yüklemeye devam ediyorlar. Kepçe diyeceğim bundan sonra arkadaşlar ya. Eskavatör benim ağzım alışık değil açıkçası. Eskavatör hiç kullandığım bir kelime değil. Evet. Buradan 20-25 saatlik bir yolumuz var. Üstümde de şöyle göstereyim. Vinç var. Hemen buradan uzaklaşmam gerekiyor. 25 saatlik bir yolumuz var. Oradan da çubuk demir alacağız. Yemin ediyorum general kargo, kargo gibi olduk yani. Ne varsa yüklüyoruz ambarlara. Gezgin Adam'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Nihayet tahliye için ilk konuşamadım. Nihayet tahliye için ilk limana geldik. Mısır'dayız. Şöyle hatta kamerayı değiştireyim. Şöyle değişik bir gemi var. Onu göstereyim size. Evet, Mısır'a geldik. Şöyle bir gemiyle karşılaştım. Nedir, ne iş yapar bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Bir de netlerse aynen. Şu şekilde bir gemi. Benim dikkatimi çekti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Evet, biraz limanı göstereyim. Şu şekilde.
Evet, Kore'den aldığımız pipe'ları, boruları burada tahliye ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir diğer tarafa gidelim. Bu benim ilk defa Süveyş'ten geçişim. 2011'den beri ilk defa Süveyş'ten geçiyorum. Hani bu hatlarda hiç çalışmadım ben. Mısır'dayız dediğim gibi. Değişik bir liman. Biraz Hindistan'a benziyor. Ama hani değişik yani. Bu taraflara gelmeyi ben pek sevmiyorum. Yani Hindistan'ı da sevmiyorum açıkçası. Yani sevmiyorum derken hani liman olayları biraz farklı. Borular bu şekilde kamyonlara yükleniyor. Konuşamıyorum ya. 4-8 var diyecisiyim bu arada. Uykusuzum biraz. Sabah oldu. Bu şekilde ambarın içinden de şöyle göstereyim. Nasıl bir işlem yapılıyor onu da siz görün. Yani ne işinize yarar bilmiyorum ama hani en azından dediğim gibi göstermiş olayım. Biraz gürültülü buralar. Aynen şu şekilde crane'le şöyle odaklasın. Odaklayamıyor ki güneşten dolayı. Şöyle crane'le alıyor işte. Şu kamera niye böyle yapıyor çözemedim. Şuna geçeyim. Evet, slab demirlerin üstünde işte borular var gördüğünüz gibi. Şöyle biraz daha zoom yaparsam. Evet. Şu şekilde işte alıyorlar. İçeride de arkadaşlar çalışıyor işte. Hemen şurada da gördüğünüz gibi hala eskavatörler, söyleyemiyorum hala. İşte dozerler, bizim orada dozer derler bunlara. Onlar da orada duruyorlar. Evet, buradan bir Türkiye yapacağız. Türkiye'den İtalya, İtalya'dan da Yunanistan. Bayağı bir uzun sefer olacak bu.
Evet, şimdilik bu kadar. Yine ara ara bir şeyler paylaşacağız. Bu ilk limanda, ikinci limanda görüşmek üzere.
أبو فؤاد حافظ. صباح الخير يا قبطان حافظ، إن شاء الله يا فندم رقم 20 وآخر سفينة في القافلة. قبطان طارق دياب وقبطان إيهاب 47.
Eskavatör ya da dozer neyse işte isimleri şu şekilde ambara koyduktan sonra şöyle yere kaynaklı mapalar. Şunlar mapa. Şunlar mapa. Şöyle göstereyim. Şunlar mapalar. O mapalar ile bu şekilde bağlanıyor. Biz de şu anda bunları sökeceğiz. Bayağı var gördüğünüz gibi. Yani sadece burası değil, ambarın diğer ucuna kadar şöyle alabildiğine her taraf, nasıl diyeyim, eskavatör. Hadi öyle söyleyeyim artık. Eskavatör. Evet, bu şekilde şöyle göstereyim işte. Her taraftan laşinkliler hem birbirlerine bağlı, hem ambara yerden bağlılar. Hem işte paletlerden, hem şöyle çapraz, arkalı, önlü, sağlı, sollu her yerden bağlılar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Biz de bunları söküyoruz. Hatta şu an arkadaşlar söküyor. Şimdi size söküm işlemini de göstereceğim. Buralarda sıkışmazsam, düşmezsem. Şimdi bir arkadaş şöyle araya geçeyim. Nerede? Evet, burada. Bu şekilde bir ışık yakayım ben size. Bu şekilde bir söküm işlemi başlıyor. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Ondan sonra başka bir arkadaş da şöyle devam edeceğim. Şurada sökülenler. Şöyle söküyoruz. Tabii hepsi değil. Bu şekilde toplanıyor. Ondan sonra onları şu şekilde bir araya topluyoruz. Burada bizim söktüklerimiz var. Tabii dediğim gibi hepsini sökmüyoruz. Bazıları kalacak. Onlar limanda sökülecek. Şu anda liman öncesi hazırlık bunlar. Evet, burada da işte öyle bir ambiyans oluşmuş.
Şimdi neredeyiz? Akdeniz'i geçtik. Ege'ye geçtik. Marmara'ya geçtik. Geldik Marmara'nın ucuna arkadaşlar. Körfez'e geldik. Derince'deyiz. Safiport'tayız. Burada ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi eskavatörleri, herhalde yine doğru söylediğimi düşünüyorum. Eskavatörleri, dozerleri boşaltıyoruz. Buradan Yunanistan'a gideceğiz. Yunanistan'dan da İtalya, Venedik'e gideceğiz. Onları da tek tek çekeceğim. Burada boşaltma şöyle crane'le yapılıyor. Şu şekilde göstereyim. Ama şu anda çalışma yok. Zaten fazla bir şey kalmadı. Benim de vardiyam bitmek üzere. Onları boşaltırken çekemedim. Ama sıkıntı yok. Hani normal yükledikleri gibi aynı şekilde ters bir şekilde alıyorlar yani. Onları göstermeyeceğim. Evet. Buradan şimdi Yunanistan'da görüşmek üzere. Burada dışarı çıktık mı? Türkiye'de dışarı çıkma imkanımız oldu ama totalde burada 16 saat falan kalacağız arkadaşlar. Sabah yanaştık. Sabaha karşı saat 5.30 falan da yanaştığımızda gece 1 gibi de kalkacağız. Ondan sonra yine Çanakkale'den geçeceğiz vesaire. Yine dümen işleri falan olacak. Oradan dediğim gibi Yunanistan'a gideceğiz. Yunanistan'da bayağı bir kalacağız. Herhalde 2 hafta veya 3 hafta kalabiliriz. Çünkü Yunanistan'da biraz çalışma şartları farklı sanırsam. İlk defa gideceğim ben Yunanistan'a. Şimdilik Yunanistan'da görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi seyirler. Bu da Safiport Derince. Şöyle limanı da size göstereyim. Evet. Bu kadar. Bir çarşıya çıktık bugün. Market alışveriş yaptık. Zaten fazla da dışarıda kalamadık. Totalde 3 saat falan filan bir alışveriş fırsatı bulduk. Ondan sonra ben geldim. Diğer arkadaşlar falan çıktı. Bu şekildeydi. Bu kontrat biraz sıkıntılı geçiyor. Hani Kore'de gemiye katıldık. Oradan Japonya'ya geçtik. Japonya'da 11 gün 12 gün kaldık ama çıkış olmadı. Ondan sonra tekrar Kore'ye gittik. Kore'de tekrar çıkış olmadı. Kore'nin başka bir limanına gittik. Orada da çıkış olmadı. Oradan Mısır'a geldik. Mısır'da da çıkış olmadı. Türkiye'ye geldik. Çıkış oldu denilebilir mi? Denilemez. 3 saat ya. Hiç yani. Buradan Yunanistan'a gideceğiz. Yunanistan'da da çıkış yok.
Bir umudumuz var. İtalya, Venedik. Belki orada. Ama orada da totalde 1,5 gün ya da 2 gün kalacağız. Bakalım bu kontrat nasıl geçecek arkadaşlar. Zor geçiyor yani şu anda. Çünkü dışarı çıkmadığımızda gerçekten hani böyle dışarı çıkıp çay kahve içmek farklı oluyor. Neyse. Yaşayacağız, göreceğiz. Tekrar iyi seyirler size. Yunanistan'a geldik. Yunanistan Tizvi'deyiz. Evet. Demirleri boşaltıyoruz arkadaşlar. Bir gün falan kalacağız burada. Ondan sonra buradan İtalya, Venedik. Orada da rulo saçlar var. Onları bırakacağız. Şimdi 2 dakika bir hemen nasıl boşalttıklarını göstereyim. Ondan sonra yine devam ederiz. Türkiye'den kalktık. Rusya'ya geldik. Kafkas'tayız arkadaşlar, Rusya. Bu Kerç Boğazı'nın hemen nasıl diyeyim böyle girişinde bir yerdeyiz yani. Açıktayız, Alarga'dayız. Şöyle bir gemiye aborda olduk. Bu gemi bize buğday yüklüyor. Buradan yolumuz Brezilya, Salvador. Şöyle ilginç bir crane'ler vardı. Onları göstermek istedim size. Çift mekanizma, hem buradan bu şekilde dönebiliyor hem de üst taraf dönebiliyor bu şekilde. Güzel bir sistem, aynı şekilde bu tarafta da var. Şöyle göstereyim. Evet, bu şekilde yükleme yapılıyor. Yaklaşık bir hafta demirde kaldık burada. Demirden sonra 3 gün dediler yükleme için ama bugün ikinci gün bile olmadı. Yani ilk günün ortalarındayız. Gemi bitmek üzere, herhalde bir 4-5 saate buradan kalkmış oluruz. Bunun da bilgisini vereyim dedim. Videoyu şu ana kadar izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Evet, iyi seyirler. Hoşçakalın.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu videoya başladığımda, yani şu izlediğiniz videoya tamı tamına 3,5 aydan beri çekiyorum. Hani bir beğeninizi, işte bir like'ınızı, bir abonelik vesaire bir şey ne varsa artık elinizden ne geliyorsa yapıştırın abi. Hani kolay çekilmiyor bu videolar gerçekten. Yani sen şimdi 15 dakikalı 20 dakikalı izliyorsun şu videoyu. Ama gerçekten parça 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 bunları topluyorum, çekiyorum. Benim için de zor oluyor yani. Onun da bilgisini vereyim dedim. Şu izlediğiniz video 3,5 aylık. Hatta belki yükleyene kadar 4 ay geçecek. 4 aylık bir video. Kıymetinizi bilin. Seviliyorsunuz gençler. Tabii şimdi toz var falan diyorum da baş tarafa geldim bu arada. Daha böyle tozsuz bir ortam. Buzdağının görünen kısmı bu. Bir de altında şöyle arkadaşlar başka bir maske daha var. Gerçekten özellikle kış tarafa gittiğinizde yani göz gözü görmüyor, nefes alamıyorsunuz. Ve böyle iyice sarılmazsanız o buğday tozu içinize giriyor ve kaşıntı yapmaya başlıyor. Çok rahatsız edici bir toz. Bilginiz olsun sizin de. Evet. Krenler hala çalışıyor. Hala yükleme devam ediyor. Bakalım bugün bizi büyük ihtimal postalarlar, gönderirler yani. Hepimiz için hayırlısı. Evet, 3,5 ay oldu dedik. 3,5 aydan beri bu arada hiç dışarı çıkmadım. Gemiye katıldım ve hala gemideyim. Zaten çıksaydım siz de görürdünüz. Evet, gördüğünüz gibi 3,5 aydan beri dışarı çıkmadım. Buradan Salvador'a gidiyoruz, Brezilya. Evet, orada büyük ihtimal çıkacağız ama Salvador'a gitmemiz, buradan kalkmamız vesaire 28 günlük bir aylık yol hemen hemen ortalama. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Dostça kalın. Gezgin Adam'da kalın. Bay bay.